Allah Resulü'nün sünneti kılık kıyafetle, saç sakalla mı oluyor? Yoksa peygamberi yaşamak, anlamak, anlatmak ve davet metodunu uygulamakla mı? Sorunun cevabı bellidir. Elbette ki sünnet saç sakaldan ibaret değil, takkeden, tesbihten ibaret değil. Sünnet evvela Peygamberimizin en büyük sünneti nedir? Ne sakaldır, ne misvak, ne cübbedir, ne sarık. Ne kıldığı sünnet namazlarıdır, ne yaptığı umredir. Peygamberin en büyük sünneti ortaya koymuş olduğu hayatıyla, 23 yıllık peygamberlik hayatıyla ortaya koyduğu hareket metodudur. İslam'ı nasıl yükseltti, nasıl muzaffer etti? En büyük sünneti budur. Tırnak keserken nereden başlayayım diye merak ederler. Sakal şöyle mi olacak, böyle mi olacak derler. Sünnet namazı kılmadan camiden çıksanız, işiniz acele olsa, olabilir ya. Sünnet namazı kılmadan camiden çıksanız ya da tesbih çekmeden camiden çıksanız, kınarlar. Bak sünneti terk etti derler. Halbuki Allah Resulü'nün en büyük sünneti onun hareket metodudur. Onun hareket metodu terk edilmiştir. O taviz vermezdi. Bugün Müslümanlar veriyor. O başka bir dava öne sürmedi. La ilahe illallah diyerek ortaya çıktı. Vatan millet davası diye ortaya çıkmadı. Allah adına konuştu. Vatan millet namına değil, ahlak namına değil, fakir fukara namına değil. Ya da Allah'ı inkar edenlere karşı, ateizme karşı değil. Peygamberimiz ortaya La ilahe illallah diyerek çıktı. Allah'tan başka ilah yok, ondan başka itaat edilecek makam yok. Herkesi buna davet etti. Bu peygamberi metottur. En büyük sünnet budur. Bu sünneti almayanlar tutuyorlar. Daha küçük sünnetlere çok önem veriyorlar. Halbuki önemliye önem vermek lazım, önemsize önem vermemek lazım çok. Ne kadar önemliyse o kadar önem vermek lazım. Reşit olanlar önemliye önem verir, çok önemliye çok önem verir, az önemliye az önem verir.